Here I stand with my life in my hands, making my dreams a reality. I've chosen the way, got to follow through, got to show the world what I really can do, yeah. My eyes look ahead, forget what's behind. My heart speaks to my body and mind. My muscles against the iron and steel. Never give in to the pain that I feel. It's my life, it's my destiny. Go where I wanna go, be what I wanna be. Reach out and touch the visions I see. It's my life, it's my destiny.
Just to live.
Babalar, babalar, babalar. Çok yorgun, çok bitkinim. Yemin billahi diyorum var ya, ayakta zor duruyorum. Ama Allah'ın bana yaşattığı tecrübeleri, bilgileri tamam mı? İyi insanlar ders çıkarsın diye bir nevi hayat okulu. Okulda hiçbir yerde öğrenemeyeceğiz bilgileri size aktarmak için. Yemin billah ediyorum var ya, zor bela yetiştiriyorum. Başkası benim yerimde olsa diyecek ulan sikerim YouTube'unu da şunu da bunu da falan filan, ama sırf yemin billah ediyorum hani İlmin her şeyin bir zekatı vardır derler ya, bir söz vardır. Her şeyin bir zekatı vardır. İlmin zekatı da paylaşmaktır. İşte bunu yapmadığın sürece o ilmin hiçbir değeri olmaz ve Allah senden o ilmi alır. Ne kadar bilgili olursan ol, tam bak ne kadar bilgili olursan ol. Eğer ki o bilgiyi doğru yolda, dürüst yolda kullanmazsan Allah senden onu alır. Okey. Şimdi ben size başımdan geçen, yani normal sadece başımdan geçen olayları anlatsam size yemin billah diyorum 1000 bölümlük video çıkar. 1000 bölümlük, belki daha fazla. Rahatlıkla çıkar. Yani biz başkaları gibi böyle standart bir hayat yaşamadık. Standart bir hayat yaşayanlar sizlere bir şey aktaramazlar. Yani standart bir hayat yaşayanlar nasıldır biliyor musun? Derdi keder olmayan, normal baba parasıyla büyüyen, işte zorluk çekmemiş, sokaklarda yatmamış, aç kalmamış. Bu tür insanlar size bir şey aktaramazlar. Bunu aklınızdan çıkartmayın ve bu tür kişileri takip etmeyin. Çünkü o tür kişilerin size verebileceği bir şey yok. Hani ben size şöyle söyleyeyim. Para konusunda da şunu söyleyeyim. İnsanlarda tamam, insanlarda gereği gibi seviyede tamam mı bilgi seviyeleri olmadığı için, IQ düşük oldukları için bir insanın değerini tamamıyla parayla ölçüyorlar. Yani mesela örnek veriyorum, diyorlar ki işte filanca adam işte bilgi neyi var, neyi var, neyi var, arabası, evi, şunu falan, o bu adam kesin bilgilidir, gidelim bundan akıl alalım. Yani bu tamamıyla geri zekalılık. Böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Mantığa ters. En basit berrak delilini sunuyor bize. Dünyada, tamam dünyada hepinizin çevresinde zengin olan tipler vardır. %99'u süzme geri zekalı. Bakın süzme ha böyle kemiksiz geri zekalı. Ki benim çevremde de ben daha çocukken bundan bir sürü gördüm. Tamam daha çocuktum mesela, kaset satıyordum tezgahta.
Bizim orada bir tane zengin adam vardı. O zamanlar zengin fazla yoktu yani, böyle 3-5 kişi vardı, tamam mı? Adam bildiğin Abel'in önde gideni. Yemin billah diyorum Abel'in önde gideni ama her gün nerede bir tane ondan daha salağı varsa gelip bundan bilgi alıyordu. İşte yatırımımı ne yapmam lazım? Şunu yapmam. 3 kuruş parası olan geliyordu bundan akıl alıyordu. Niye? Çünkü parası var. O salak da bir şeyler sayıklıyordu. Bu salakları da çekip gidiyordu. Yani İnsanoğlu harbiden tuhaf ya. Harbiden tuhaf. Ah baba. İlim kimlerde olur biliyor musunuz? Bak size şunu söyleyeyim. Dünyada bilgi kimlerde olur? Hani yol kenarlarında böyle üstü başı böyle pas tutmuş, yani eski püskü içerisinde falan filan evsiz insanlar var ya. Heh, işte git ilim onlarda olur. Tabi ilim derken şöyle bir şey söyleyeyim sana, yani normal her konuda bilgi sahibi değildir ama başından bir şeyler geçmiştir mutlaka. Sağlam bir şeyler geçmiştir. Sağlam. Ve bazıları diyor ki işte yok bizim de başımızdan geçti biz atlattık falan. Değil aslan, senin başından geçen başka insanların var ya %1'i bile değil. Bildiğin bile sıfır gibi bir şey geçmiş başından, sen onu bir şey zannediyorsun. Değil işte, anladın mı? Yani senin başından da aynısı geçseydi emin ol sen de aynı halde olurdun. Okey. Bilgi, yaşanmışlık tamamıyla o tür insanlarda olur. İlimin zirvesi de dediğim şekilde inzivaya çekilmiş insanlarda olur. İnzivaya çekilmiş bir insan bugün Türkiye'de saysan tamam mı? Hani mağara hayatı dediğimiz tamam mı? Mağara hayatı dediğimiz işte inziva hayatı ya bir kişi vardır ya üç kişi vardır ya beş kişi. Bak 80 milyon insan içinden toplasan 3-5 kişi vardır. Ya. İşte insanoğlu anlamaz baba, anlamaz. Ya. Onlara göre, gerizekalılara göre o adam pes etmiş veyahut o adam işte başa çıkamamış veyahut da zorluklara girememiş. Yok işte hırs, yok motivasyon, yok ana inan bilmem. Ya abi, baba aşın bunları ya. Baba aşın, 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 baba aşın. Hayatta öyle zorluklar var ki seni var ya böyle kafanı götüne sokar. Anladın mı? Hayatta öyle zorluklar var. Allah kimsenin başına vermesin. Yani kimse yaşamadan bilmiyor. Bir Kızılderili atasözü var ya diyor. Benim gezdiğim dikenli yollardan gez, çıktığım taşlardan gez, bilmem geçtiğim nehirlerden, ırmaklardan gez, aç kal, susuz kal, şunu yap, bunu yap. Ondan sonra gel seninle bir muhabbet edelim diyor. Anladın mı? Adamlar kral insanlar yani. Ha. Ya? Kızılderililer okul mu okumuş veyahut da kitap mı okumuş? Okuma yazmaları bile yok. Adamlar garibanın teki. Ne vardı adamlarda? Adamlarda yaşanmışlık vardı. Dünyadaki en büyük olay, en büyük bilgi seviyesi yaşanmışlıktır. Hiçbir zaman kitapların okuduğun şunu sana öğretemeyeceği şeyler öğretir. Hayatta, ya bildiğim bu yüzden hayat okulu diyoruz ya bizim kanalın adına. Ya. Vay dünya vay. Hangi bir olay anlatayım ki? Hangi bir olay anlatayım? Bir sürü olay başımızdan geçmiş aman Allah'ım. Bugün şeylere değineyim. Karı milletine değineyim. Yani karı milletinin içindeki şeytanlara değineyim daha doğrusu. Zaten %100'ü için hiçbir şekilde geçerli değil. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi abi? Şeytan gibi karınlar var. Şeytan gibi kadınlar dünyanın her yerinde var. Ülkemizde de var. Her yerde var. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi günümüzdeki en büyük sorun, Mesela sokakta bir tane kadın, tamam mı? Kadın.
Adamın bir tanesine, tamam adam bir tanesine böyle bir şey söylesin. İşte imdat, taciz falan. Abi nerede bir tane kahraman adayı, nerede bir tane mohikan, nerede bir tane yiğit okuluna girmiş olan avel varsa hemen zıplıyor, hopluyor falan filan, işte zarar veriyor karşı tarafa falan. Amacı ne? Olaydan yürüyerek bir şeyler kapmak. Belki bir ekmek çıkar. Yani insanlığına filan değil ha. Ya memleket harbiden orası çocuğu dolmuş ya. Ay, ay. Şimdi ben bir eve taşınmıştım. Size daha evvelden anlattım. Kapım, tamam mı kapım? Pencere arka taraf kapalı, sağ kapalı, sol kapalı, bir tane güneş gören pencerem var. O pencereyi açmazsan baba orası hapishane, anladın mı? Onu her türlü mecbur açacaksın. Şimdi benden evvelki de bunu bildiği için, yani bilmemek zaten geri zekalılıktır çünkü başka seçeneğin yok. O pencereyi açmış, tamam mı? Karşı tarafta bir tane, tamam mı? Böyle tipini şeklini gör, midem bulanacak seviyede, yaşı da böyle 60-70 belki vardı, tamam mı? Yahu isterse 10 olsun, isterse 20 olsun, 30 olsun fark etmiyor. Yani karı yaratık, öyle söyleyeyim size. Trilyon verse mesela dönüp yüzüne bakmasın. Karıda bir huy var abi, pislik, mikrobun teki. Kim gelse abi iş koyuyor. Adama iş koymuş, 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 koymuş. Olayı size şöyle anlatayım. İşimden evime, evimden işine giden bir insanım. Çünkü çözmüşüm, biliyor musun? Kazayla bile, yanlışlıkla bile dönüp baksan sana bir sürü iftira atacak falan filan. Zaten bunu direktmen anlıyorsun. Ondan dolayı da ben normalde de zaten hep önüme bakarak yürüyen bir insanım. Hiç sağa sola kim umurumda bile olmaz. Neyse baba <clears throat> aynı o şekilde gidip geliyorum. Bir gün baktım işte hani mahallede yaşlı adamlar vardır mesela, böyle termal kamera dediğimiz, bu termal kameraların iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Mesela bazıları vardır şeytanlığa çalışır, bazıları vardır rahmaniye çalışır, iyidir. Bu adam iyi bir insandı. Beni bir gün çağırdı yanına. Yani dedi bir dakikanı alabilir miyim? Buyur emmi dedim, baş tacısın. Oturdum yanına. Dedi ki seninle dedi özel bir konu konuşacağım. Buyur emmi dedim, dinliyorum. Saygı duyarım. Dedi bak dedi bu karıyı biliyor musun sen dedi. Bu karı senin başına bela olmaya çalışıyor. Dedim dayı ben de ayıkım. Zaten o yüzden dönüp yüzüne bile bakmıyorum. Yahu dedi sen anlamadın dedi. Ney dayı dedim. Yahu dedi zaten bakmadığın için başına bela olacak dedi. <laughs> Nasıl yani dedim. Dedi ki bak dedi. Bazı karılar var, tamam mı? Halletsen tamam mı? Halletsen gül gibi geçinirsin ama bakmazsan sana düşman olur. Allem eder, kullem eder abicim, senin başına bir sürü çorap örer. Senden evvel dedi burada bir tane adam gibi adam oturuyordu. İşinde gücünde aynı senin gibi kafasını bile kaldırıp kimseye bakmıyordu. Kadın en son baktı ki bunda iş koyuyor. Tamam mı? Adam dönüp yüzüne bakmıyor. O adam gitsin oraya başka bir kiracı gelsin. Belki kendine bir tokmakçı mesela bulur falan filan, bir ekmek çıkar falan. Bir sakso bir göte koyma vesaire vesaire, tamam mı? Bundan dolayı çıkmış en son adama nasıl bir iftira atmış biliyor musun? Bak iftiraya bak abi, bu iftiraya maruz kalanlar var ya, ya kim olsa kafayı yer ya, düşünebiliyor musun ya? Adam gibi adamsın, işinde gücünde kafanı kaldırmıyorsun, hiçbir namussuzluğun yok ki, olsa zaten problem olmayacak karşı taraf açısından, anladın mı? Ondan dolayı sırf adam olduğun için, tamam mı? Karı çıkmış en son balkondan bağırmış. İmdat komşular yetişin, adam bana pencereden dalgasını gösteriyor. Allah senin belanı versin lan, öbür tarafta zebaniler senin ananı sikecek amına kodumun kahpesi.
Adamın durumunu düşünsene ya. Adamın düştüğü durumu düşünsene. Gel de üzülme hadi. Bunu anlattıktan sonra abi ben öyle bir oldum, böyle bir oldum. Ya bir saniye sonra sana da aynısını yapmayacağını biliyor musun baba? Bilmiyorsun değil mi? Olacak işte olacak. Amına kodumun kahpesini siksen tamam mı? Gül gibi geçinip gideceksin. Sırf namussuz olmadığın için, sırf adam olduğun için, dürüst olduğun için o karı sana onu yapacak. Bugün olmasa yarın yapacak. Gittim abi, namazımı kıldım. Secdeye kapandım, tamam mı? Dedim ki Allah'ım kurban oldum ya. Bizi bu dünyaya sen gönderdin. Bizi başka biri göndermedi ya. Biz de senin kulunuz. Hep kahpelere, hep şerefsizlere çalışacak değilsin. Yani verecek değilsin. Senden istediğimiz fazla bir şey değil. Azıcık huzur be abi dedim. Bunu da hak ettiğimi düşünüyorum. İnsanız yani. Bu kadar şerefsizin arasında adamlık mücadelesi vermek harbiden zor dedim. Tamam biz bu dünyayı zaten değer vermiyoruz. Bu dünyadan göçeli de çok oldu. Ama ve lakin dedim birazcık huzur be abi dedim. Tamam mı? Bayağı bir dua ettim böyle. Tamam bayağı bir dua ettim. Ondan sonra baba çıktım ev aramaya gittim. <clears throat> Ev aramaya gittim böyle belediye tarafına mı gitmiştim? Bir yerde bir işim vardı. Dönüşte bir baktım böyle bir çıkmaz sokak var. Tamam bir çıkmaz sokak. Baktım orada böyle bir ağaç var. Böyle bir iki tane ağaç gibi bir şey var. Lan dedim ağaç varsa ev de vardır. Baktım böyle eski püskü bir mahalle. Eski püskü bir mahalle tamam. Ondan sonra gittim baktım terk edilmiş bir ev. Kullanılmıyor işte. Yapraklar dökülmüş sağa sol leş gibi. Etraf bitmiş yani abi bildiğim böyle. Yani hayvanı bağlasan durmaz öyle söyleyeyim. Gittim abi tamam mı? Sırf şeytanlar var ya şeytanlar. Şeytanın erkeği kadın olmaz. Şeytan şeytandır anladın mı? Sırf bunlardan uzak durmak için dedim ki ben bu evi bu adam kiraya veriyorsa tutacağım. Bütün bu pisliğini her şeyini çekeceğim. Yeter ki kimseyi görmüyorum abi kafam rahat olsun. Namusuma dinime gittim. Ev sahibini sonra sonra işte buldum. Adamın yanına gittim. Dedim ki baba selamünaleyküm aleykümselam. Dedim ki adamlar önceden bana söylediler. Dediler bu adam ev kiraya vermiyor. Yani adamın durumu var, ihtiyacı yok. Orayı da kiraya vermiyor. Ben dedim yine bir şansımı deneyeyim. Gittim adamın yanına. Adam da aynısını söyledi. Yani dedi bak kardeşim dedi. Ben normalde o evi kiraya vermiyorum. Vermeyi de düşünmüyorum. Ama dedi sen böyle ezgin bir insana benziyorsun. Tamam mı? Çile çekmiş bir insana benziyorsun dedi. Tamam mı? Ben seni dedi anlıyorum ya. Çünkü benzerlerini ben de yaşadım. O yüzden de dedi seni anladığım için sana dedi kiraya vereceğim. Adam verdi bana kiraya. Uygun fiyata da verdi tamam mı? Yani bu nedir? Allah'ın verdiği sana tamam Allah'a sığındın ya hani dürüst oldun ya arada bir ufak tefek güzellikler yapıyor ki yapmalı da zaten abi insanı sonuçta yani anladın mı? Nereye kadar dayanacaksın? Ondan sonra orada bir müddet güzel yaşadım işte kedi besliyordum vesaire vesaire tamam mı? Bir mühlet güzel yaşadım bir mühletten sonra ister istemez yani orospu çocuğu seni her yerde buluyor. Oradan da belalı bir şekilde musibetli bir şekilde birilerini sikmek zorunda olarak oradan da çıkmak zorunda kaldım. Yani böyle. Yani anlatmaya kalksak ev hikayelerimi anlatsam size yemin ediyorum var ya 1000 bölüm çıkar ya. Sadece onlara gerisini değil. Neler çekmişiz neler aman koyayım. Ananı sikeyim dünya senin. Yani dünyada ne şeytan karılar var. Şimdi o şeytan karılardan bir tanesini de anlatacağım size. Tamam bir gün bir mahalleye taşındım.
Mahallede ne kadar zirzop kendini bir bok zanneden varsa tamam mı? Böyle içip içip sağa sola falan filan yapar işte. Eline işte bıçağı alır, zırhı alır işte onu kovalayayım, bunu kovalayayım diye pislikler var ya. Hani milletin altına sıçtığı tipler. Böyle görünce yolunu değiştirdiği tipler var ya. He. Onların var ya onların amına koydum. Ağzını yüzünü paramparça ettim, hoşava çevirdim. Ondan sonra o çevrede herkes benim nasıl bir kral olduğumu anladı. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Saygı duymaması gereken zaten insanlar hep sana saygı duyuyor. Sevmesi, seviyorlar. Sevgi, saygı vesaire vesaire zaten. Çünkü insanlar biliyor yani ben gidip de haksızlık bir şekilde bir insana mesela zulüm etsem güçlü bile olsan kimse senden çok çok çekinir, saygı duymaz. Ama sen hak yolunda, adalet yolunda tamam mı? Bir şey yapmışsan, bir yiğitlik, adamlık yapmışsan insanlar sana saygı duyar ve sever seni, anladın mı? Neyse baba güzel güzel geçiniyoruz ve uzun bir süre geçmeden abi kısa bir süre sonra ne oldu biliyor musun? Senin o yiğitliğin, o adamlığın başa bela ya baba. Ya abi karı milleti diyorsun ya. Karı milleti diyorum baba, karı milleti. Orada da bir şeytan bize musallat oldu. Yine aynı şekilde tipini var ya trilyon versen dönüp bakmazsın. Ya bildiğin yaratık amına koyayım ya. Namusuma dinime ya. Yüzüne bile bakmayacağım bir tip tamam mı? Kadının hikayesini biliyorsun baba. Bir tane avel bulmuş, aramış, taramış, bir tane süzme, bir tane salak böyle bildiğin mal bulmuş tamam mı? Adamın üstüne yıkılmış baba. Adamın neyi var, neyi yok, evdir, şudur, budur falan filan hepsini kendi üstüne yapmış. Yani sırada ne var baba? Adamın götüne tekmeyi vurup adamı göndermek var. E bunu da ne yapıyor? Yapamıyor abi. Ne yapıyor biliyor musun? Bak düşünceye bak, plana bak. Yahu şeytanın aklına gelmez ya. Düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Lan bu mahallede tamam mı? En belalı işte, bela döven işte, şunu yapan bunu yapan işte falan filan kim var? İşte Ramazan Reis işte. Her neyse baba ben en iyisi bu adamla bunu birbirine düşüreyim baba. Bir tanesi örnek veriyorum ölmese bile biri mezara girer, biri hapse girer yine kurtulur mesela karıdan kocadan. Ondan sonra baba kendine yeni bir tokmakçı vesaire vesaire. Çalış baba çalış. Önlü arkalı baba. Ağızlı kulaklı. Aynen aynen aynen. <laughs> Lan abi. Yani abi insanlar kahpe kahpe neler yaşamışız neler. La feriştahı bunlar yaşamamış. Feriştahı feriştahı. Feriştah var ya dünyadaki feriştahı bunlar yaşayamamış. O yüzden de bu anlatılanlardan ders çıkartın, değerini bilin tamam mı? Yolda gördüğünüz böyle her böyle çığlık atan, bağırıp çağıran karıya kızı abi müdahale etme baba. Abi mümkünse etme. 50 tane olay gördük, 50 tane olay yaşadık. Araya girenler tamam mı? Karı koca kavga ediyor veyahut da işte iki sevgili falan filan. Abi %99'unun arkasında ne çıktı biliyor musun? Hepsi hikaye çıktı, adam haklı çıktı. Adam haklı çıktı. Bildiğin bir tane kadın bir gün kocasıyla tartışıyor falan filan. Salağın bir tanesi araya atlıyor tamam mı? Ondan sonra olay ne oluyor biliyor musun? O erkek kocası yani tamam mı? Bıçaklanıyor, ölüyor. Bildiğin ölüyor adam. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? O diğer Avel Yiğido kendine ekmek çıkartırım hesabıyla oraya giriyor. Bakıyor bir bakıyor gözünü açıyor hapiste. Ondan sonra ne oldu biliyor musun baba? O uğruna cinayet işlediği kadın tamam mı? O bildiğin kadın var ya o kadın. Ne oldu biliyor musun? Aradan çok değil 3-5 ay sonra tamam mı? Yüklü miktarda uyuşturucu da tamam mı? Nerede bir zirzop varsa onlarla birlikte aleme giderken yakalandı. Yani ne demek? Abi işte olay bu kadar berrak. Yani o yüzden de size tavsiyem şu: her gördüğünüz olaya zıplamayın, atlamayın. Ben artık nasıl bir psikolojiye sahibim biliyor musun? Yaşadıklarımı, gördüklerimi Anladıktan sonra size yemin billahi diyorum yolda bir tane kadın çığlık atsın imdat şöyle ya umurumda olursa orospu çocuğum namerdim umurumda olursa çözmüşüz abi artık ya. Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir tane kadın gerçekten mağdursa tutup da mesela bu tür şeylerde bulunmaz. Çeker gider abi ya. Çeker gider, bu kadar basit ya. Acısını içine ata çeker gider. Adam olan kadınlar böyledir, erkekler de aynıdır. Çok böyle caz yapıyorsa, cüz yapıyorsa falan filan bil ki onun içinde bir bok vardır. Mesela bir gün Adana mıydı, Mersin miydi bir yerde bir olay oldu, tamam mı? İşte adam bir tanesi dediler ki işte kızını taciz edeni vurmuş, öldürmüş mü veyahut da bıçaklamış mı falan filan. En son ne çıktı biliyor musun? Abi herifin kızı süzme bir kaşarmış, karşıdaki adam da namuslu, hayatta kimsenin yüzüne bile bakmayan kral gibi adammış. Ama insanlar bunu bilmeden evvel herkes o adamı yiğit o yaptı işte helal olsun, kızının namusunu uğurladı, şöyle oldu, böyle oldu falan filan. Ulan beyinsizler, dünyadan haberiniz yok aman abi. Ya abi, ya abi, ya abi. Bazen diyorum ki keşke aman koyayım insanlar ne bileyim abi biraz daha bilgili olsalardı ya. Vallahi billahi ya. Neyse baba, o mahalledeki şeytan, tamam, mahalledeki şeytan kocasını bana işte dövdürtmeye, öldürtmeye falan filan çalışırken gitmiş kocasına artık ne demişse bu adam bana mı baktı demiş falan filan. Lan abi adam ya harbi mal ya. Ulan dünyada en son ihtimal. Bu adamın sana bakma ihtimali var mı? Sıfır, bildiğin sıfır, aman kodumun kahpesi. Ama işte geldi anlat. Adam gerizekalının teki. En son baktım olmayacak. Adam başını belaya sokacak. Adamı çağırdım, dedim ki ne babacığım bak böyle böyle böyle. Anladın babacığım, anladın. Şeytan insanları dedi vesvesesine gelme vesaire vesaire. Okey babacığım, hadi işin gücün rast gitsin. Neyse bu adam gitmiş evde düşünmüş düşünmüş olayın doğru olduğunu ve benim haklı olduğumu anladı. Ondan sonra çok şükür bir o şekilde beladan sıyrıldık. Yani abi karı millet adam başına öyle bir bela sokar ki, öyle bir sokar ki. Velhasıl kelam bu olaylardan çıkarılacak ders şu, tekrar tekrar söylüyorum. Haberlerde bir sürü izliyorsunuz. O bazen de mesela mağdur diye zannettikleriniz olayın arkasını araştırırsan orada bile erkek mağdur çıkar. Ama insanlar tamamı çıkar işte falan, zalim erkekler öyle, erkek şunu şöyle yaptı, işte şunu şöyle yaptı falan filan. Ya abi bir git olayı bir araştır baba ya. Bir olayı araştır ya. Kimse kimseyle boşuna kavga eder mi? Ya dün en basit örneğin haberleri izledim. Dün müydü kaç gün önce? Bir tane ev sahibi işte tamamı kiracısını çıkartmak istiyor. Adam haklı. Kadına demiş ki işte senin günün bitti. Günü bittiğinden önce söylemiş bak senin günün bittiğinde boşalt. Ona rağmen karı boşaltmamış. Kadına demiş ki sana 2 ay daha bedava veriyorum. Mühlet veriyorum. Git kendine ev bul. Karı ona rağmen gitmemiş, tamam mı? En sonunda çıktı, tamam mı? Adamı bir rencide ediyor. Adam diyor ki kızım diyor sen hiç terbiye görmedin mi ailenden falan filan işte insan gibi konuş. Ben sana süre verdim boşalt. Kadın buna ne diyor biliyor musun? Sıkıysa vursana bana, sıkıysa bana tokat atsana falan filan. Ben bunları çekiyorum. Şöyle şöyle yapacağım, böyle yapacağım. <laughs> Ya abi karşıdaki insan hafiften mesela örnek veriyorum olgun olmasa falan filan girişir buna. Ondan sonra da ne derler biliyor musun? Zavallı bir tane kadın yine şiddet maruz falan filan.
Ay dünya. Abi hepinizden tavsiyem ne biliyor musunuz? Bak gençsiniz, şanslısınız, dünyanın en şanslı insanlarısınız. Benim gibi bir abiniz var. Size hayat tecrübelerini anlatıyor ve size yapmanız gereken şeyleri anlatıyor ve belaya bulaşmamanız için bilgi veriyor. Canımsınız, size tavsiyem şu. Bu tür şeytanları gördüğünüzde kesinlikle ve kesinlikle ya arkanızı var ya böyle hafiften bile dönmeyin böyle. Direkt çizik baba, direkt bir. İkincisi mesela sokakta veyahut da herhangi bir yerde böyle birisi bağırdı çağırdı şudur budur falan. Hiç abi yiğit olaya gerek yok. Hiçbir şeyde gerek yok. Zaten bir şey varsa polis çağırın, polis kendisi zaten halleder. Tutup da atlayıp da falan filan başınızı belaya sokmayın aslanlar. Benden size bir abi tavsiyesi. Yani o zaten haberlerde görmüş olduğunuz araya girenler de var ya, onların da amacı ne biliyor musun? Oradan böyle ekmek çıkartmak. İşte belki örnek veriyorum hocaya yol verirler falan filan. Karıyla dost hayatı yaşar. İşte bir şeyler götürür falan filan. Kendine işte dost edinir falan filan düşüneceğiz. Tamamıyla bu düşünceler. Yani herkes abi tamam, herkes pijlik peşinde, kahpelik peşinde. Ama ne oluyor biliyor musunuz? O şeytan karı seni de harcıyor. Yarın öbür gün kendine başka bir tokmakçı buluyor. Bu sefer seni o tokmakçı hallettiriyor. Ne oldu baba? Babayı yedin işte. Hava giderken av oldu. İşte bu duruma düşmek istemiyorsanız benim size tavsiye, benden size bir abi, bir kral tavsiyesi. Bu tür olaylara hiçbir şekilde babacığım tenezzül etmeyin. Kapat gözüne, yoluna devam et. Ha çok çok mesela örnek veriyorum yakınında komşunda falan filan mı oluyor? Polis denen bir şey var abi ya, 155 arıyorsun, keyfine bakıyorsun. Siz kesinlikle müdahale etmeyin. Boş yere de başınızı belaya sokmayın. Yazık olur size, okey. Hani bizim hayatımız gitti, bari sizinki gitmesin. Tamam babalar. Başka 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 bugünlük aktaracağım bu kadar baba. Başka da şimdilik aklıma bir şey gelmiyor. Daha fazlasını anlatırsam zaten konu aklınıza girmez. O yüzden de videoları 20 dakika civarı tutmaya çalışacağım. 20'den aşağı anlatırsam insanlar bir şey anlamıyor. 20'den fazla 30-40 anlatırsam ne oluyor biliyor musun? Örnek veriyorum sana 3 olay anlattın ya. Bir tanesi veyahut da 2 tanesi aklında kalır. Birini unutur veyahut da olayı gereği gibi kavrayamaz. O yüzden de babacığım 20 dakika en ideali baba. İkincisi de şunu söyleyeyim size. Yarın öbür gün dağlık yere taşındığımda tamamen böyle manzarayı çekeceğim. Manzaranın arkasında da ben konuşma yapacağım. Bu şekilde olursa ne olur biliyor musun? İnsanlar mesela tamamen görüntülü olduğunda senin mimiklerine takılıyorlar. Bir şey anlatıyorsun falan filan, işte yüzüne, şurasına, burasına falan takılıyorlar. Senin aktardığın bilgileri gereği gibi anlayamıyorlar. Bundan dolayı da insanların konuya daha iyi adapte olabilmesi için bu dediğim şekilde video atarsam daha iyi olur. Tabi ara ara zaten görüntülü de yapacağım ama çoğunluğunu bu şekilde yaparsam insanların daha faydasına diye düşünüyorum. Okey. Yani ne kadar çok anlatılana odaklanırsanız o kadar daha çok bilgi sahibi olursunuz. O